Belediyesi Daire Başkanı, kıymetli 13 Şubat Belediyesi Müdürü, Kültür Müdürüm, Başkanım ve iki şehrimizde hizmet eden Fotoğrafçılık Derneği Başkanları, kıymetli basın mensupları, hepiniz bugün fotoğraf yarışmasının duyurusuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Temamız USTALARDAN MİRAS Kahramanmaraş Fotoğraf Yarışması. Kültürümüzün hafızasını geleceğe taşımak için, sanatla hafızayı buluşturmak için bugün burada kadim bir birikimi sizlerle buluşturmak istiyoruz. Şehrimiz el sanatlarıyla, gastronomisiyle, turizmiyle her geçen gün kendinden söz ettiren ve gelişen bir şehir, kadim bir şehir. Bu yönüyle geçmişten gelen sanatları da üzerinde taşıyor. Biz istiyoruz ki bu sanatın geleceğe taşınması için USTALARDAN MİRAS Fotoğraf Yarışması düzenleyelim. İçerisinde çok ciddi jüri üyelerinin olduğu, birazdan başkanım açıklayacak bir fotoğraf yarışması. Öncelikle bu güzel yarışmayı hem şehrimizde hem de farklı şehirlerde, ulusal ve uluslararası arenada duyurduğunuz için siz kıymetli basın mensuplarına sonsuz teşekkür ediyoruz. Çünkü biz sizlerle beraber yol yürüdüğümüz zaman daha güçlü oluyoruz. Her karesi, her hikayesi, her yüzü, her ustası, her sanatı bir emek olan bir şehirde yaşıyoruz. Bu yönüyle bir bakırcı ustasının el emeğini, bir kalaycı ustasının kalayından çıkan çıngıları ya da bir baklava açan ustanın hamurundaki inceliği ya da bir öğretmenin öğrencisine öğrettiği kelimelerdeki ustalığı ya da bir bağ budayan bağcının ustalığını saymakla bitiremediğimiz birçok ustayı inşallah unutulmaz ve yaşanabilir, hatırasını yaşanabilir kılmak istiyoruz. O yönüyle USTALARDAN MİRAS Fotoğraf Yarışması'nı bugün itibariyle sizlerle beraber duyuruyoruz. 2 aylık bir süre var. Bu 2 ay süre içerisinde 6 ay ve 1 yılda Kahramanmaraş'la alakalı bu konularla alakalı fotoğrafı bulunan sanatçılarımızın bu yarışmaya müracaat etmelerini canı gönülden arzu ediyoruz. Çünkü bizim için kıymetli, şehrimiz kıymetli. Biz bu şehri seviyoruz, bu şehrin mirasını seviyoruz. Ondan dolayı hem Büyükşehir Belediye'mizde, hem 13 Şubat Belediye'mizde, diğer belediyelerimizde el ele, gönül gönüle iyiliği arttırmak için çalışıyoruz, çaba sarf ediyoruz ve sanatı da takdir ediyoruz. Çünkü sanat takdir edilmediği yerden de muhakkak göç ediyor. Ondan dolayı biz bu sanatı takdir etmeyi arzu ediyoruz.
Burada ödüllerimiz var. Biz birinciye 35 bin lira, ikinciye 25 bin lira, üçüncüye 15 bin lira, mansiyon ödülleri ve 46 fotoğrafımıza da sergileme ödülü vereceğiz. İnşallah 1000 liralık olmak üzere. Ve bugünden itibaren fotoğraf yarışmamızı duyurmuş olacağız. 12 Şubat haftasında da güzel bir sergiyle taçlandıracağız. Ben sözlerime son verirken tekrardan burada bulunan kıymetli başkanlarıma, müdürlerime ve sizlere teşekkür ediyorum. Sözü Duran Başkanıma bırakıyorum.
Evet, teşekkür ederim ben de. Kıymetli müdürüm, çok kıymetli abim, kıymetli basınımızın değerli temsilcileri. Eshabil Yıldız müdürümüzle bu fotoğraf yarışmasıyla ilgili konular bir süredir görüşüyorduk. Aslında şehirde bu konuda ciddi bir ihtiyaç da oluştu uzun süredir. Bu tür yarışmaların yapılmasıyla ilgili, çalışmaların yapılmasıyla ilgili ciddi beklentiler de vardı. Burada çok kıymetli başkanlarımız var. İşte KAPSAT'tan, KOMSAT'tan. Çok ciddi bir talep de vardı doğrusu. Ve nihayetinde böyle bir çalışmanın içindeyiz şimdi. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak bu çalışmalara elimizden ne geliyorsa gelenin en fazlasını yapma düşüncesindeyiz, niyetindeyiz. İnşallah çok kıymetli eserlerle Kahramanmaraş'ı buluştururuz. Çok kıymetli sonuçları elde edilir. Tabii ki burada iyi bir seçici kurul var. Yani Eshabil Yıldız Müdürümün ve benim dışında işte Burak Boztaş fotoğraf sanatçısı, aynı zamanda GİFSAT Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, Cem Karakız Konya'dan, Coşkun Aral yine profesyonel fotoğraf muhabiri, Hamit Yalçın, Tanın Helvacı ve Uğur Aydın'dan oluşan bir seçici kurul fotoğrafları seçecek. Ben şehrimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii ki Kahramanmaraş aslında dört mevsimin ayrı ayrı güzelliklerini içinde barındıran bir şehir. Sadece bu yarışmayla, bu çalışmayla bırakmayacağız biz bunu. Önümüzdeki süreçte bahar geldiğinde Kahramanmaraş'ın o güzelliklerini de gösteren, yaz güzelliklerini, yaz ürünlerini gösteren, sonbaharını gösteren farklı fotoğrafçılık çalışmalarını da yürüteceğiz inşallah önümüzdeki süreçte işbirliği içinde. Tabii ki burada çok kıymetli fotoğraf sanatçılarımız var. Onların da destekleriyle, onların yönlendirmesiyle şehirden çok güzel neticeler elde edeceğimize inanıyorum. Hayırlı olsun diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Ek olarak şunu da söylemek isterim. Özellikle şehrimizde fotoğrafçılık alanında faaliyet gösteren KAFSAT ve KAMFOT derneklerimize, başkanlarımıza gerçekten en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bugün bu yarışmada beraber olduk. İnşallah daha nice yarışmalarda beraber oluruz. Yine Ökkeş Çelik uçakları hem bizim başkanımız Bahattin Bey, aynı zamanda bu destekler için kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah 13 Şubat'tan sonra da başkanla da konuştuk. Diğer fotoğrafçılık derneği başkanlarımızla da konuştuk. Turizm haftasında da bir foto maraton turizm şeklinde bunu da planlıyoruz şehrimizde. Şehrimiz adına, ülkemiz adına, özellikle ustalarımız adına hayırlar getirmesini, onların mirasını geleceğe taşımasını canı gönülden arzu ediyoruz. Sizlere de hasreten teşekkür ederiz. Çünkü bugün burada sizler olmasanız bu sözlerimizi duyuramayız. Kıymetlisiniz bizim için. Tekrardan teşekkür ederiz geldiğiniz için.